Arkadaşlar merhaba, ben bale sanatçısı Memet Sefa Öztürk. Bugün sizi Anadolu'nun tam ortasında, Yozgat'ın kalbinde bir yolculuğa çıkaracağım. Bir zamanlar bu şehrin ritmini belirleyen, ekonomisini canlandıran, sosyal hayatını ayakta tutan Tekel Malt ve Bira Fabrikası'nın hazin hikayesine gidiyoruz. Yalnız bu sadece bir fabrikanın hikayesi değil arkadaşlar. Bir şehrin kaderinin nasıl değiştiğinin en örgün anlatımlarından bir tanesi. Hazırsanız şimdi arkanıza yaslanın ve hadi başlayalım. Önce Yozgat'ta bir fabrika hayali kuruluyor elbette. 1950'lerin sonu, 1960'ların başları Türkiye Anadolu'nun içlerine sanayi yatırımları planlıyor. Bu konuda Tekel İdaresi Ankara ve İstanbul Bomonti bira fabrikalarının yanına Anadolu'da üçüncü bir bira fabrikası kurmak istediğini dile getiriyor. Ve aday şehirlerden biri, evet, Yozgat. Ama demir yolu yok, liman yok ama bitip tükenmeyen bir şey var ki çok geniş ölçekli tarım yapmaya müsait, arpa üretimine uygun bozkırlar, tarım arazileri ve bu iş umudu taşıyan binlerce insan ve tarihte bölgede yaşamış olan Hitit medeniyetinin ürettiği meşhur biralarda kullandıkları arpa türü bu topraklarda yetişiyordu. Yıllar süren hazırlıkların ardından fabrikanın temelleri 1966'da atılıyor. O gün söylenen cümle çok netti. Gazetelerde sürmanşet, bu fabrika Yozgat'ı kalkındıracak, işsizlik bitecek, şehir canlanacak. Fabrikanın ancak değeri yaklaşık 65 milyon liraydı. O günün şartlarında tabii ki bu rakam çok büyük bir rakamdı ve dev bir yatırım demekti bu. Öyle ki fabrikanın açılışı için yerel halkın kendi aralarında para topladıkları bile halen konuşulmaya devam ediliyor. 20 Nisan 1972'ye geldiğimizde fabrika alkışlarla açılıyor. Çok güzel her şey. Ama bir çelişki var. Muhafazakar bir şehirde bir bira fabrikası. Yozgat muhafazakar bir şehirdi çünkü. Bira fabrikası fikri başlangıçta herkeste sıcak karşılanmıyor tabii. Bazı köylüler şöyle diyor: biz arpamızı içki fabrikasına vermeyiz.
Elbette insanların o dönemde de çekindikleri, korktukları şey şuydu aslında: İçki haramsa ben ürünümü buraya satarsam bu günaha ortak olmuş olur muyum? Cehalet yani. Ama öte yandan yüzlerce kişiye iş kapısı açılacak elbette. Binlerce ton arpa satın alınacak bölgeden. Şehre o güne kadar gelmiş geçmiş en büyük devlet yatırımı geliyor. Ve elbette işsizlikle boğuşan Yozgat için zamanla dini eksenli bu kaygılar yerini ekonomik gerçekliğin altında törpülenip yumuşayarak bırakmakta buluyor. Yıllar geçtikçe çiftçiler Yozgat'tan, Sorgun'dan, Boğazlıyan'dan kamyon kamyon arpa getirip fabrikaya satmaya başlıyorlar. Aslında bu fabrikayı bir içki fabrikası olarak yüzeysel bir şekilde düşünmemek gerekir. Bu yapılacak en büyük hatalardan biridir. Çünkü aslında ham maddeye katma değer katan, arpayı malta, maltı biraya dönüştüren bir zincirdi bu. Üstelik arpa tek başına, malt tek başına da tüketim ürünü olarak bir hayli değerliydi. Evet, Yozgat'taki bu tesis kendi içinde sadece bira üretmiyordu. Arpayı işliyor, kendi maltını da kendi üretiyordu. Zincir tam olarak şöyle işliyordu. Çiftçi arpasını hasat eder, fabrikaya binlerce ton götürür ve fabrika bunları satın alır. Arpa çimlendirilir, kurutulur, malt haline getirilir. Malt kaynatılır, mayalanır, olgunlaşır ve ortaya Yozgat birası yani Altın Başak gibi bir marka çıkar. Her yıl yaklaşık 4000 ton arpa alınıyordu çevreden ve Yozgat'tan. 3000 tonu malt yapılıyordu ve depolarda istiflenip saklanıyordu. Yani bu ne demek? Her yıl bölge çiftçisine milyonlarca lira para akışı demekti. Ya. Peki Yozgat'ın arpası bira yapmak için uygun muydu? Hemen bakalım. Yozgat'ın arpası malt için çok elverişliydi. Türkiye'de arpa üretimi yemlik ve maltlık olarak iki şekilde yapılıyordu. Maltlık arpa için 4 kriter önemliydi. 1. Düşük proteinli olması, 2. İri ve dolgun tanelerinin olması, 3. Eşit boyutlarda olması, 4. Yüksek filizlenme gücüne sahip olması.
Eğer bunlara uygunsa harika. Yozgat'ın iklimi kurak ve yarı kurak ama tam da arpa tarımına uygun bir iklim ve coğrafyaydı. Bu nedenle fabrika hem Yozgat'tan hem de çevre illerden binlerce ton arpa topluyordu. Bugün bile Yozgat'ta 13 farklı arpa çeşidi deneniyor. Tarım Bakanlığı sürekli çalışıyor deniyor ancak bu çalışmaların katma değere dönüştürülüp dönüştürülmediğini ben sizin takdirinize bırakıyorum. Ancak şöyle söylemek lazım, 1970'lerde arpa çeşitleri çok azdı. Bir iki çeşit ama toprak, iklim, verimlilik malt için yeterli seviyedeydi. Ve bir üretim yapılıyordu. Bir iki çeşit arpa katma değer için değerlendiriliyordu. Peki şimdi 13 çeşit arpayla katma değeri yüksek hangi ürün üretiliyor? Size soruyorum. İşte bu sizin takdiriniz olsun. Peki bu fabrikada kaç kişi çalışıyordu diyecek olursak resmi rakamlara göre o dönemde en az 500 kişi çalışacak deniyordu. Gerçekte yıllara dağılımıyla bu sayı değişse de yaklaşık olarak 400 ila 600 kişi arasında fabrika çalışanı vardı hep. Elbette bira üretiminden dışarıda dolaylı olarak geçimini sağlayan insanlar da vardı. Dolaylı istihdam deniyor buna. Onlar yüzlerce değil, binlerceydi. Nakliyeciler, kamyoncu esnafı, hizmet sektörü, küçük işletmeler. Peki Tokat'ın nüfusu neydi? 1935 yılında yapılan nüfus sayımında bu sayı 261.821 kişiydi. Ama fabrika sadece kendi personeline değil, bütün şehre iş sağlıyordu. Yanında sağladığı başka olanakları da cabasıydı elbette. Mesela bir lojman hayatı vardı. Fabrikanın lojmanları mevcuttu. Bahçeleri, sosyal tesisleri, çocuk parkları, çocuk sesleri, hastanesi, kantinde televizyon başında maç izleyen aileler. Tam anlamıyla bir cumhuriyet vizyonu, adeta modern Türkiye'nin yaşamını modelleyen bir örnekti. Tıpkı Batman petrol işletmeleri gibi. Özelleştirmeye bile isteye kurban verilen pek çok fabrikamız gibi. İşletmemiz gibi bu konuda yüzlerce örnek sayabilirim. Video bitmez. Doğma büyüme ama bir İzmitli olduğum için Petkim, Seka, Tüpraş fabrikalarının nasıl kurban verildiğini çok iyi hatırlıyorum.
Aslında yok edilmek istenen hedef Cumhuriyet kazanımı fabrikalarımızdı. Seka'nın nasıl özelleştirildiğini, ayrıca babam o yıllarda henüz emekli olmamıştı ve Petkim'in nasıl özelleştirildiğini, binlerce işçinin nasıl fabrikada direniş gösterdiğini çok iyi hatırlıyorum. Buralar sadece bir fabrikadan çok fazlasıydı arkadaşlar. Şehir gibi bir yaşam alanıydı. Bir fabrika mahallesi, bir fabrika ailesi ve işte bu yüzden kapanma kararı geldiğinde en derin yarayı bu lojmanlarda yaşayan, çalışan işçi aileler aldı. Bunların arasında benim arkadaşlarım da vardı. Neyse, tekrar Yozgat'a dönelim. Peki Türk ekonomisine katkısı neydi Yozgat Tekel Fabrikası'nın diye sorarsak, Türkiye'deki sayılı bira tesislerinden biriydi. Yıllık kapasitesi 10-15 milyon litreydi. Bu da yaklaşık olarak 10-15 bin tona denk geliyor. Arkadaşlar, uçuk bir rakam yani. Tekel raporları diyor ki bu fabrika uzun yıllar karla çalıştı. Bu ne anlama geliyordu peki? Devlet vergi aldı. KİT yatırımından kar elde etti. Anadolu'ya sanayi götürüldü. Çiftçiye garantili alım sağlandı. Çiftçinin refah seviyesi yüksek olduğu için köylünün çiftçilik yapmak için güçlü bir motivasyonu vardı. Yani fabrika sadece bira üretmedi. Bölgesel kalkınma aracı olmuştu adeta. İşte ortada ülke adına böylesi büyük bir zarar, bir kayıp varken fabrikanın kapanmasının galiba gerçek nedenlerine şimdi odaklanmamız gerekiyor. 1980'lerden sonra özelleştirme rüzgarı başlıyor malum. 2004'te Tekel'in alkollü içecekler bölümü 292 milyon dolara satılıyor. Evet. Yeni sahipler, yabancı sahipler karlılık, lojistik, maliyet gerekçeleriyle birçok eski tekel tesisini kapatıyor. Yenilemiyor da. Yani devlet kendi fabrikasını bir anlamda kapatsın diye bir yabancı kişiye satmış oluyor. Teknolojisi eski bu tesisin diyerek Yersen tesisleri kapatıyor. Bunlardan biri de Yozgat Tekel Malt ve Bira Fabrikası. Ne yazık ki. Üretim önce azaltılıyor, sonra duruyor. 2007'de tamamen bitiyor. Peki kapatılınca ne oldu?
Yerel gazetelerde başlık aynen şöyleydi. Alkışlarla açıldı, alkış ve gözyaşıyla kapandı. Kapanma sürecinde işçiler çatıya çıktı, protestolar oldu, grevler yapıldı ama karar değişmedi. Zarar elbette Türkiye için çok büyük olmuştu. Yerel 400-600 kadar fabrika işçisi direkt doğrudan etkilendi. Bunun yanı sıra yüzlerce nakliyeci esnaf gelir kaybetti. Binlerce çiftçi garantili alıcılarını kaybetti, alıcısını kaybetti. Lojmanlar boşaldı, şehir sosyal hayat olarak çöktü. Çünkü şehri köy statüsünden şehir seviyesine taşımış olan yegane güç fabrikanın ta kendisiydi. İktisatçılara göre böyle bir fabrikanın kapanması gelir kaybını en az birkaç kat katlayarak topluma geri çarptırmıştı. Lojmanlarda yaşayanların dramı ise çok bambaşkaydı elbette. Bir aile düşünün, fabrikada çalışıyorlar, bebekleri kreşte bakılıyor, çocukları okula lojmanda gidiyor. Hastane ihtiyacı için lojmanın hastanesi hem şehir halkına hem lojman sakinlerine hizmet veriyor. Sinemanız var, restoran var, hayat çok düzenli. Fabrika kapanınca ne oldu? İnsanlarda yarın ne olacak endişesi baş gösterdi. Kaçınılmaz olarak göç, işsizlik, düzenin tamamen bozulması. Birçok kişi şöyle dedi fabrika kapanınca: fabrika kapanınca Yozgat'tan kopmuş gibi olduk. Çok haklılar çünkü onlar için Yozgat demek biraz da o fabrika, o fabrikanın çevresinde bütünüyle gelişen bir sosyal hayat demekti, anılar demekti. Bu sosyal huzurlu hayatı çekip çıkarttığınızda burada yaşamaktan mutluluk duyan insanların elinden hatıralarını, geçmişlerini, onları oraya bağlayan tüm motivasyonlarını almış oluyordunuz. Geriye çorak bir bozkır kalıyordu. Sembolik önemine de çok değinmeliyiz bu konunun. Bu kapanma, bu fabrikanın kapanması bize şunu gösterdi. Kendinizi bir şehirde düşünün ki şehrinizdeki tek büyük fabrika kapatılıyor. Nasıl hisseder, neler düşünürdünüz? Hele ki şehriniz yüzlerce kilometrelik bir bozkır çölünün ortasında, yani aslında bu coğrafyayı güzelleştiren yegane olgu bu fabrikanın sağladığı sosyal ve ekonomik şartlarsa, meseleye bir de böyle bakın.
Evet. Bu çok büyük bir ziyan, Cumhuriyet için çok büyük bir kayıptı elbette. Cumhuriyet kazanımı fabrika olmadığını bunun sadece veya sadece ekonomik olarak zarar edilmediğini, bir toplumun ruhu üzerinde de derin yaralar açan bir olay olduğunu kabul etmek gerekiyor. Her zaman karlılık tabloları her şeyi anlatmaz arkadaşlar. Ama gözyaşı, göç, işsizlik bunlar çok şey anlatır. Bugünden geriye doğru dikiz aynasından bakınca bugün o fabrika alanı sessiz, kamyon sesleri yok, çalışanlar yok. Sosyal tesislerde çocuk sesleri yok. Çocuk boyunda ayrık otlarının sessizliği hakimiyetine terk edilmiş. Ve maalesef ülkemizde pek çok özelleştirilen fabrika aynı kaderi yaşıyor. Yani satın alanlar fabrikayı zaten kapatmak için satın almışlar. Yerel bir haber şöyle diyor: fabrika kapanınca Yozgat büyük bir boşluğa sürüklendi. Evet. Ve bu boşluk hala hissediliyor. Bu fabrikanın kapanışı bir şehir, bir fabrika ama öncelikle bir ders niteliği taşıyor. Sevgili dostlar, bu hikaye bize geride 3 soru bırakıyor. 1. Fabrikanın kapanışı sadece betonun çökmesi midir? 2. Yoksa bir halkın geleceğinin de çökmesi midir? 3. Ekonomik kararlar alınırken insanın, şehrin, insanların hafızasının da hesaba katılması gerekmez mi? Yozgat Tekel Fabrikası alkışlarla açıldı, alkış ve gözyaşlarıyla kapandı. Ben bale sanatçısı Memet Sefa Öztürk. Bu yayında aslında bir fabrikanın değil, aslında bir şehrin durdurulan kalbinin öyküsünü anlattım. Umarım bu hikaye gelecekte alınacak kararlarda ülke ekonomisine, insana daha çok değer verilmesine bir vesile olur, bir kapı aralar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın, mutlu kalın.